Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed Unbound'un dokuzuncu bölümdeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde elimize Lancer Evolution dokuz geçmişti. Çarşamba gününde kaldık. Hangi yarışlar var? A ve A plus bol bol görünüyor. Şu Skyline Split güzelmiş. Güne bu yarışla başlayalım. Bu arada Evo'muz da burada. Onu da bir test sürüşü yapalım.
Hey kid, if you need a little extra cash before the big race, I got a Ferrari four eighty-eight that needs a good run.
Ooh, sweet ride. And the cash is the cherry. Bella, Bella.
You speak Italian now? Fancy.
Nah, heard it on a pizza ad.
Sending the details now.
dört yüz seksen sekiz dedi Rydell abimiz ama çok uzaktaymış yala. Tamam, dört yüz seksen sekize gidelim o halde. Hem de Ferrari sürmüş oluruz.
Yo, you caught up on the news? They just arrested a bunch of racers.
You'd think they'd have better things to do.
Stevenson ain't gonna let it lie. Shit is only gonna get more intense in these streets.
Don't worry, I can handle whatever else she's got planned.
Most seriously, just be careful. Not worth losing you over all this.
Rydell, you won't. I got this.
All right, I trust you. Stay safe.
Evolution dokuz büyük bir potansiyel vaat ediyor. Bunu hissedebiliyorum. Yani çok daha kontrollü, çok daha güçlü bir otomobil. Ama biraz daha para biriktirmek istiyorum. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Oy, pis daha bu. Bu araba iyi gider arkadaşlar. Size söyleyeyim. bir dakika yirmi beş saniye. Hadi bakalım. İnanılmaz gidiyor ya. Yol tutuşu inanılmaz zaten.
Evet. Güzel bir deneyim oldu bizim için. Şimdi yarışlarımıza devam edebiliriz.
Ferrari delivered, boss.
Yeah, the customer was over the moon. Do you have a minute to talk?
Sounds ominous.
No, I mean, talking to Tess about you and Yaz got me thinking.
About what?
I've had a lot of sleepless nights over what happened. What I said, what Yaz said.
Yeah, it was pretty brutal. Not you, I mean just everything.
Yeah, I wasn't kind to her. And that's something I have to live with. But I'm glad I still have you.
Always. Well, as long as you keep sending me these jobs. Car upgrades don't pay for themselves.
Ha! I always knew you had a mercenary streak. Later. Got something for you.
Is it a pony? Oh my God, please tell me you bought me a pony.
Ayda.
I mean, it got some horses under the hood. Nissan Silvia. You up for it?
Ooh, a chance to perfect my drift. Drop me the pin.
Bugün teslimat işlerine doyum olmuyor galiba. Şimdi Silvia'ya gideceğiz. Silvia nerede? Bir dakika. Tam ona uygun bir yarışımız var burada. Bunu yapıp aslında oraya da gitmiş olabileceğiz. Çünkü yarışın bitiş çizgisi tam Rydell'in arabasına konumlanmış. Arabamızı Eclipse'den değiştiriyorum. Ve Harlow'a meydan okuyorum. Çarşambanın gündüzü güzel geçecek. İçimde böyle bir his var.
See you later. That thing you're about to see zoom past? It's me.
Harlow öyle diyorsun da arkamdasın be canım. <laughs> Oldu Harlow. Justicia ne oldu ya? Hiç böyle değildin sen. Sana bir haller gelmiş.
In pursuit of those suspects, dispatch.
Sağ ol Obi.
We need to pull out of the chase.
Justicia vallahi kazandı. Neyse dokuz bin cebimize girdi. Hiç yoktan iyidir.
Hold out much longer here.
This is dispatch. We have reports of the suspect vehicle at Rose Hill Drive.
That perp just vanished somewhere.
Evet, e, şeyimize gidelim. O da arada. Neredeymiş o Silvia? Hmm, güzel görünüyor. Spectre Aero. bir dakika yirmi saniye. Hadi bakalım. Bakalım yanlama. Tabii ki de yanlayacak. Çünkü bu bir Silvia. Lan. Salise. altı binimizi kattık cebimize.
Happy customer? Check. Happy Nissan? Check. Happier Rydell?
Check, check. Have I told you lately what a fantastic job you're doing?
I am, right? Hey, do we have an employee of the month? Like rewards and stuff?
Yeah. You don't have to clear the possum traps for a week.
Gee, thanks, boss.
Peace.
İyisin ha Ayça. Şu on bin beş yüzlük yarış. O zaman ona gidelim. Evet, A sınıfıymış bu. Justicia'ya tekrar meydan okuyacağım. Umarım kaybetmeyiz. Defender bizi şu ana kadar hiç yüzüstü bırakmadı. Yani perfect start yaptım kardeşim ama görmedin galiba. Ben de katıldım aranıza. Aa, Varu ne haber?
Perps are clipping traffic.
Not bad, but I can do better.
Vallahi polisler bu sefer lehime çalıştı. Ha ha, işte bu. yüzde ellide yapılacak en iyi hatalar top beş.
Don't get too up yourself.
Got ourselves a handful of accidents here, Control.
Evet, bundan sonra hata yapmazsak iyi.
Patrol, joining those pursuers.
I'm not worried. Yet.
Patrol here. <laughs> Can't let you guys have all the fun. They took us out. Go take this bonehead out.
Patrol wants in on the action too.
Uzun bir yarıştı ama buna değdi. Ana, bunlar var mıydı? Varmış. Hmm, inanılmaz. Drift etkinliği. Hem de A sınıfı. Bence Defender denemenin en iyi yolu. Kime meydan okuyalım? Bu sefer Boost'a meydan okuyalım. Hayatımda yaptığım en kötü drift etkinliğiydi. Keşke yapmasaydım. Hatta şu an Defender'dan iğrenmeye başladım diyebilirim. <laughs> Hadi şunu da yapalım bari. Hazır buraya gelmişken. Para istiyorum. Para. Para ver bana. Ver. Gazla. Gazla köle.
Did I get in your way?
Evet. Öyle oldu gerçekten.
I don't like you doing that. Don't make it too easy.
Ha ha! Ha ha! Checkpoint'i geçir kaçırdığım için para kaybettim. Para kaybettim. Üstüne çarpı aldım. Üstüne polisle kapışacağım.
Heli dropping out of the pursuit.
Need to refuel.
Yakıt ikmali gelince öyle kaçarsın. Evet, şu B sınıfı yarışımızı yapalım. Gözümüze gözükmesin de polis. iki bin beş yüz dayı. Aranma seviyemiz de beş olduğuna göre artık topuk <laughs> diyemeyeden. Eğer helikopter bizi takip etmeye devam... Aynen. Helikopterler maalesef verimsiz araçlar. Arkadaşlar. İleride polis olursanız anlarsınız falan. Bu kadar. Şimdi yüz yirmi bin dolar paraya sahip olduk. Şimdi hiç A sınıfı görmüyorum. Sadece B ve A plus var. Peki A plus bakalım şimdi arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bu akşam birazcık hararetli geçecek. Bunun bilincindeyim. O yüzden gizli yarışçı perk'ünü açıyorum. Bizi daha geç fark etsinler diye. Şurada bir teke tek var. Hemen gözüm onu kesti biliyorsun. Bundan başlayalım. Gecemiz bir böyle hararetli başlasın bakalım. Bu arada hmm, tamam.
Got a good one for you, Speedy.
Challenge'lara baktım.
Any chance this one won't have any heat?
Well, there's a chance, but not a good one. Roxanne Candy needs an assist.
Hold on. Roxanne Candy? The Roxanne Candy?
Former teen sensation who's just been released from rehab? The one and only! She needs us to take her car for her. She lost her license after the incident.
Ne arabası? Abi on bin diyor.
One reckless driver in my sights.
Oo. Bak o işe yaradı arkadaşlar. Gördünüz değil mi?
If Holden Parker's granny was still alive to bake Lakeshore an apple pie, it'd taste like freedom.
Fark edilme süresi.
Vote for Parker and make Granny proud.
Wouldn't surprise me if his next restaurant is Granny Fry's Freedom.
Tess'in o on binlik görevini yapmayacağım. Burada zaten on altı binlik bir yarışımız var. Kimle yarışıyoruz? Justicia. Aha. Meydan da okuyorum sana bir tanem. Bu gece güzel para kaldıracağız. Orası kesin. Tamam. Ben arkadan başlarım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Benle yaşıt olması dışında hiçbir sıkıntısı yok Justicia. Dur canım, daha tamamlamadık.
I knew it was gonna be a challenge.
Olacağım, hiç merak etme bir tanem.
It's destiny that I pass you.
Vallahi Justicia hep bunu söylüyorsun ama nafile.
I've seen your driving. You'll lose it eventually.
Ya. Boş yapıp benim canımı sıkma lan. Bu kadar. on altı bin yedi yüz elli bitmiştir mesela. Evet, şu yarışa gidelim.
Dispatch, I think I've zeroed in on that suspect. That per-
İşte bazen olmaz arkadaşlar.
All of us in one driver? What's happening here?
Ama hızlı bir arabayla olabiliyormuş.
Suspect just pulled a Houdini at Douglas Park.
Search every...
Evet, neymiş o? City Limits, sokak yarışı diyor. Hmm, Çaça'ya mı okuyalım, Harlow'a mı? Çaça'ya hiç okumadık. O zaman Çaça'yı okuyalım. Harlow biraz papucu dama atılsın.
Then ask nicely if you want me to move.
Acelem var kadın. Acelem. Bilerek çarptım arkadaşlar, hızımı azaltayım diye. Bunlar, e, ince detaylar.
Oh, I'm staying on him no...
Arkamızda Raptor'lar dolaşıyor. Neyse ki yarışı sağlama aldık. Takip başlasın o zaman. Uuu, bu gecenin sert geçeceğini biliyorduk. Ulan iki tane mi bir de?
Traffic control. I'm gonna try to push this jerk off the road. Nope, not doing that again. Interceptor joined the chase for this racer too. Undercover here. Our vehicle's beat up.
Sen ne yaptın? Ağzıma sıçtı şu anda. Ağzıma sıçtı.
All units, perp last seen entering Zero Heights.
Interceptor can't carry on this fight.
Şuradaki eve gidelim. Zaten kayda değer yarış kalmadı. Hadi gidelim ya.
I'm sweeping the district for this jerk.
Hayır. Ya!
All units, we have a visual on the perp entering West Brook.
Come on, gearhead. Let's play.
Dayı ben oyun istemiyorum ki. Merhaba kardeş.
Heavy no longer in the chase, dispatch.
Selamun aleyküm.
Guys.
Evime gitmek istiyorum artık.
Suspect just pulled a vanishing act on Rose Hill Drive.
Suspect in my eye line. Let's take him down. I see our perp driving a Mitsubishi at high speeds.
All units.
This is dispatch. We have a visual on the perp at Rose Hill Drive.
Bay bay. Evet, yüz yirmi yedi bin tekrar amorti yaptık yani. Parçayı alarak.
Did you know there's more bacteria on a steering wheel than on a toilet seat?
Bir neon açtık.
Don't you got somewhere else to be? 'Cause I got work to do.
In this environment, information like that is a public service. You should get some wet wipes up in here.
Vallahi hepimizin tercümanı oldu Rydell. Bence de yapacak birkaç işin vardır senin. Seni şöyle bir alalım. Perşembe gününde ne varmış? Bugün biraz sakin gibi çünkü sadece tek bir yerde böyle önemli yarışlar var. beş bin veriyor, üç bin veriyor. A Plus'ta güzel bir dokuz bin garantili araç var. Akşamında da araba mı varmış? Hmm. Bu gerçekten inanılmaz. O zaman gündüzü şöyle güzel bir bitirelim. Sonra akşamında düşünürüz. Arabalı şeyde ne yaparız diye.
Hey, you. I got some more details on Alec. He's not a very good guy.
Tell me something I don't know.
First, though, I have a big mid-season cliffhanger. Turns out he used to race. Was really good. Won a few events under the name Lil A.
Yaz didn't say anything.
Go figure. But Lil gave it all up ten years ago tonight.
Hold on, hold on. Ten years ago? How old is he?
It gets wilder. He quit after he took on the Lakeshore champ in one big race. Risked it all, lost it all, and never raced again. Guess who the champ was? Guess! Rydell!
Wait, what? Seriously?
Nah, can you imagine? <laughs> Alec is actually Rydell's arch nemesis, sitting in his lair, plotting from the beginning.
Harika bir şaka ya Tess.
Tess, jeez.
He's just some low-life ex-racer who never really made it pay, and now he's into some shady shit. Lil A. <laughs> You are so gullible. Peace.
Şakaların bizi öldürüyor. Gül gül öldük. Evet, viraj kralına bakalım. Tabii ki Eclipse. Tabii ki hello. Hello. Seni gözüm tuttu kızım. Şimdi Yoğum'la biliyorsunuz Müslüman ve o yüzden bahis oynanmıyor onunla. Ancak e, tezatlığa bak ki yasa dışı sokak yarışlarında bir Ferrari ile yarışıyor. Yani e, Yoğum'la sence birazcık ikili oynamıyor musun?
My money doesn't belong to you.
Yok, bana ait.
Ne diyor? Sokak yarışı A sınıfı.
Are you aiming for me?
Yo. Sen öyle kafanda kuruyorsun obi.
You won't be ahead for long.
Ulan <laughs> lan. Bu beleşten nitroları kazanmak o kadar hoşuma gidiyor ki. Waru sana öyle bir geçireceğim ki aklın hayalin duracak koç.
I'm sure this won't last long.
Bak sen. Benim taktikleri uyguluyor. Kadere bak. Bitiş. Evet, kasada yirmi bir binimiz var. Burada ne var? Drift mi? E bunu yapalım. Drift'e yatkınlık verdik. Eclipse. Tekrar karşı karşıyayız. Harika, harika. Harika, harika. Buralarda da yanlamayı unutmayalım ekstra puan için. Güzel. Bakalım ne kadar gelecek. Hala devam ediyoruz drift'te. Combo devam ediyor.
yüz on beş mi? Üçüncü olduk lan. Ya dayı bırak Allah aşkına. Yere. Yere. Aynen aynen. Anlat sen yalanı seversin. Cillop gibi drift yaptık. yüz on beş bin verdi. Eve gidelim bari. Ne yapalım anasını satayım. Canımı sıktı. Rydell yok mu bir teslimat görevin? Keyfimiz yerine gelsin. Neyse demiştim bugün bugünün gündüzü birazcık chill geçecek diye. Geçti de. Evet arkadaşlar, haftanın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
So Alec and those kids from the Heights ain't doing things the right way, huh?
D B beş bro, D B beş ne ya? Gözünün yağını yiyeyim. Yani D B beş birazcık üzdü. Perşembe gecesinde kaldık ve elemeye sadece bir gün kaldı. Perşembe gecesinde bir sonraki bölümde devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.